Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hatta bir küçük yorum daha yaparsanız seviniriz diyelim. Evet, öncelikle Bitcoin tarafını inceleyeceğiz. Bitcoin tarafında bir düşüş hareketliği geldi. İnsanlar panik olsa da aslında baktığımızda mor kutunun hala üzerindeyiz arkadaşlar. Bizim için bence en kritik aşamanın hala üzerinde devam ettiğimizi söyleyebilirim. Bu arada yine aslında burada önemli olan hususlardan bir tanesi de düşüşlerdeki hacmin daha fazla olması. Yani burada mor kutunun üzerinde tutunuyoruz. Evet, bu bizim için pozitif bir veri. Haftalıkta trend yukarı yönlü net şekilde devam ediyor. Günlükte henüz bir trend bozulması yaşanmamış. Bu yüzden bakıyoruz tabloya, herhangi bir sıkıntı var mı, problem var mı? Yok. Ama dediğim gibi şöyle kısa vadede tabloyu aldığımızda düşüşlerin bir tık daha hacimli olduğunu görüyoruz. Bize ne lazım biliyor musunuz? Hacimli bir yükseliş hareketi. Bir yerde hacimli yükseliş hareketi yakaladığımız anda tekrardan ibreyi yukarı çevirip 80.000 dolardaki hedef noktasına ilerleyişi net şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Evet, riskler devam ediyor. Burada özellikle ne yapacağını bilemeyen arkadaşlar için söylüyorum. Çok tedirgin oluyorsanız, çok panik oluyorsanız. Bak, piyasa bir tık da yukarı geldi. Şu an %10 bile zarar yoktur muhtemelen zirve noktasında. Cüzdanınızdaki zirve noktadan %10 bile zarar yoktur. Bende yok. Muhtemelen sizde de yoktur. Al abi, ana paranı çek, kafan rahat devam etsin yoluna. Çok net bir strateji bu. Bu yüzden bak, geçtiğimiz günlerde de aynı şeyi söyledim. Geçen ayda aynı şeyi söyledim. Parayı 3'e 4'e katladık mı? Katladık. Ne yapman lazım? Çek abi, sen evini sattın, arabanı sattıysan, kredi çektiysen, borç aldıysan veya senin için önemli bir miktardaki parayı bu işe soktuysan ne yapıyorsun? Ana paranı çıkıyorsun, kafan rahat yoluna devam ediyorsun. Evet, onun dışında dediğim gibi benim yapacağım ekstra bir işlem yok. Ayı sezonu boyunca, pardon, boğa sezonu boyunca arkadaşlar alım satımdan uzak duruyorum spot cüzdanlarımda. Trade yapabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yok dediğim gibi, ama spot cüzdanda her zaman arkadaşlar boğa sezonlarında hodl yapan daha çok kazanıyor. Ki bunu tecrübe ettiğinizi düşünüyorum. Tecrübe ettiğinizi düşünüyorum. Özellikle Bitcoin 51.000'den gelen sürecine bakarsanız farklı kanallarda farklı kişilerin satışlar yaptığını görmüşsünüzdür. Bizim tarafımızda da çok satış geldi. Telegram kanalına bak. Telegram kanalındaki gördüğüm muhabbetlerde dahi bu alanda satanlar oldu. 60 binde satanlar oldu. Twitter'da deli gibi bir kitle sattı. Ve bu arkadaşlar buradan buraya iki kattan fazla bir zarar ettiler. Çok net arkadaşlar, iki kattan fazla bir zarar ettiler. Yani bizim açık net 60 binde alan adamın 60 binde daha doğrusu satan insanla şu anda aramızda çarpı 2 var. Yani biz buradan bir %50 görmemiz lazım ki cüzdanda anca buradaki satanlarla eşitlenelim. Bu yüzden yarın ne olacağı belli olmayacak. Şimdi sen buradan satışı verdin diyelim.
Yarın aynı durumla karşı karşıya kalabiliriz. Bitcoin 80 bine gider. Bir yataya bağlar bu alanda ciddi bir akümülasyon süreci. Burada fiyatlar yine çarpı 2 olur. Lan dersin keşke burada satmasaydım. Bu defa buraya düştüğünde alacağım dersin ama buraya düştüğünde sattığın yerin üstünde olur fiyatlar. Ve yine aynı duruma burada yaşarsın. Ya satsak mı satmasak mı? Burada da aynı sıkıntıyı yaşayan insanlar olur. Satsak mı satmasak mı? Satsak mı satmasak mı? Onlar için de yine aynı cümleleri kullanırım. Buradan artık bundan sonraki süreçte şuradaki adama çarpı 2'lik fark atmışsın. %50 düşmesi gerekir deriz. Senin zarar etmen için. Yani bu doğrultuda arkanıza yaslanın. Bir yıl arkadaşlar, şöyle bir yıl sadece alım düşünerek gidin. Ya ben şu anda gelen en ufak parayı buraya atıyorum. Yani hani böyle acil 10 gün sonra lazım olan bir parayı değil. Ama kenarda 3-5 kuruş para mı geldi abi? 5000 lira daha iyi olsa bak, 5000 lira daha iyi olsa direkt buraya atıyorum. Bir altcoin'in ucundan yakalıyorum. Ya dursun orada. Yarın o 5000 lira bana 100.000 lira olarak gelir. Mevzu bu. Yani hani böyle 5000 dersin şimdi küçümsersin. Ama yarın ne olacak? 100.000 lira olabilir. Hatta ve hatta belki diyorum 500.000 lira olacak. Olabilir mi? Neden olmasın? Olabilir. Devam edelim. Ben konuşurken de fiyat yükseliyor. Keşke birazcık daha erken yükleyebilseydim. Arkadaşlar kusura bakmayın, anca müsait oldum. İftara misafirlerim vardı. Devam edelim. Yine henüz bir dönüşüm trendi bu aşamada yok. Bizim bu alanda 71.500'lerin üzerine tekrardan bir yükseliş göstermemiz lazım ki. Evet arkadaşlar, kısa vadede tablo pozitife döndü diyelim. Şu anda kısa vadede negatiflik net devam ediyor arkadaşlar. Net şekilde kısa vadede trend aşağı yönlü devam ediyor. Buradan destek bulmamız buradaki arkadaşlar dönüşümü işaret etmez. Bizim bu alanda hacimli bir destek bulmuş olsaydık eğer, yani şuradaki mumu hacimli bir yükseliş desteklemiş olsaydı eğer, mor kutuya düştük, hacimli bir yükseliş geldi. Tamam arkadaşlar döndük, gümbür gümbür yukarı gidiyoruz derdim. Ama dediğim gibi günlük anlamda trend yukarı, haftalık anlamda trend yukarı olsa dahi kısa vadede negatiflik devam ediyor. Lakin burada kısa vadede negatiflik bizim için aslında yine önemli olmazdı. Şundan dolayı kısa vadedeki negatiflik bizim için şu anda önemli. Düşüşler daha hacimli yükselişlerden. Bakın Türkiye'de birçok kişinin atladığı, birçok analistin atladığı durum bu. Hacime dikkat etmiyorlar. Hacim gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yön tayininde gerçekten elinizi çok güçlendiriyor. Bu aşamada da henüz hacimli bir yükseliş hareketi maalesef göremedik. Ama şunu da söyleyeyim, elinde hiç yoksa ben diyorum bu düşüş hareketini net alım fırsatı olarak değerlendirirdim yine diyorum.
Oh. Haftalık bazda da şimdi özellikle birazdan değineceğim. Ona göre daha alt bantları da hedefleyebilirsiniz. Birazdan değineceğiz. Şimdi burada kritik bir nokta daha var bizim için. Geçen gün konuştuk. Şurada bir tepe noktamız vardı. Neresi? 68.500 bandı. Bak şu düşüş buraya geldi. İğne şeklinde kaldı. Bu düşüş buraya geldi. İğne şeklinde kaldı. Gün kapanışına gidiyoruz. Gün kapanışına giderken bir toparlanma süreci var. Yani gün kapanışları da bu tepenin üzerinde devam. Yani tabloda zerre bir bozulma yok şu anda. Yani diyorum ki ya hani cidden panik olmamı gerektirecek bir durum var mı? Yok. Sepete bakıyorum yine yok. Yani bu düşüşlerde bu paniği yaşayan insan gerçekten önümüzdeki süreçte bu piyasada ayakta zor kalır. Yapmanız gereken şey, seste bir sıkıntı yok değil mi? Yapmanız gereken şey çok net. Arkana yaslan, alım odaklı düşün ve panik yapma. Panik yaparsan kaybedersin. Her düşüşte ben satayım daha aşağıdan alayım diyen insan, hodl yapan insanın en az yarısı kadar kazanır. Yok, en az yarısı kadar kaybeder diyeyim. Aynen öyle daha düzgün oldu sanırım. Yani kesinlikle ve kesinlikle hodl yapan çok daha fazlasını kazanacak bu düşüşlerde satanlara nazaran. Devam edelim. Yine günlük anlamda bozulacak trende baktığımız zaman 63.600 bandı defalarca dile getirdim. Buranın altında gün kapanışı gelmeden trendimiz net şekilde bozuldu diyemeyeceğiz. Kısa vade bozulmalar elbette olacak. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Günlük anlamda yani bir tık daha kısa orta vadede de bu anlamda herhangi bir bozulma yok. Yine bir diğer verimiz de şu mor kutunun içerisinde kalmaktı. Yani bizim bu mor kutunun üzerinde kaldığımız sürece problem yok. Hedef 80.000 dolar. İçinde bir kapanış yaparsak o zaman deriz ki bak şurada söylediğimin aynısı olur. Burada da benzer şeyleri söylemiştik. Bu alanda bizim 64.000 altında bir kapanış yapmamamız diye gerekiyor demiştik. Şurada ilerleyememişti Bitcoin. O zaman dedik arkadaşlar hayırlı olsun, ayı sezonu geldi, her şeyi satıp çıktık. Şimdi burada ayı sezonu geldi diyebilmemiz için çok erken, böyle bir durum söz konusu değil. Daha önümüzde çok yol var. Ama oldu da diyelim mor kutunun içinde kapattık. O zaman arkadaşlar piyasada bir sıkıntı var. Hani ilerleyiş için gerçekten biz yakıt bulamıyoruz. Teknik açıdan da bozulmalar geldi. Yani genel anlamda zaten bir bozukluk varken teknikte bunu destekler hale gelmiş oldu. O zaman şöyle kısa orta vadede yani bir 1-2 aylık süreç içerisinde bir geri çekilme izletebilirler bize. Nereye doğru? 51-53 bandına doğru.
Ve bu bandın altında bak şunu da net şekilde söyleyeyim. Bir düşüş hareketi gelse dahi burada 51-53 bandının altında bir hafta kapanışı beklemiyorum. Ki bunun benim için en önemli sinyallerinden bir tanesi de hemen gelelim. Nerede süper trendi bir göreyim. Heh, geldik tamam şurada. Ortalamalarla karışmış oraya. Süper trendin şu anda 53.000 dolarda bulunması. Arkadaşlar süper trend benim biliyorsunuz indikatör vesaire çok takip eden bir insan değilim. Evet indikatörleri geri geldiğinde kullanıyorum. Ama genel itibariyle indikatörlerin geç sinyal verdiğini düşünüyorum. Yine burası geç sinyal verecek bir durum bizim için. Ama süper trendin altında bir kapanış gelirse burada işler daha da çığırından çıkmış olur. O yüzden ben süper trendin net şekilde bize yön göstermesini bekliyorum bu aşamada. Süper trend kırılmadığı sürece benim için haftalık bazda gelen düşüşün bir önemi yok. Aşağı yine attı. Toparlanış 53.000 üstünde geldi. Bak süper trendin altında bir hafta kapanışı beklemiyorum. Evet, alçalan dip görmemiz için tabii ki burada yine uzun süre bekletir. Şunu görürsek tabii bak şöyle bir tablo senaryosu girerse benim stop olacağım nokta orası olur. Geldik düştük aşağı, daha da aşağı. Süper trendi kırdık diyelim şu alanda bir yerde. Devam ettik. Bir tepki alır muhtemelen bu aşamada bir yerde. Ve şöyle bir alçalan dip yaptı. O zaman deriz ki tamam arkadaşlar piyasada çok daha ciddi bir sıkıntı var. Belki de buradan 30.000 dolar gelecek. Anca öyle stop olurum. Onun dışında dediğim gibi yine 53.000 bandı civarında kalma, 53.000 bandının altına bir sarkma görmemiz lazım. Hadi süper trend de şu anda sert yukarı verdi, devam ediyor. Diyelim ki 57.000 bandı bu alanda. Belki biraz daha geç gelecek bu hareketlik 60.000 bandı. Ama dediğim gibi benim için şu hareketlilik yaşanmadığı sürece, yani şöyle bir alçalan dip görmediğim sürece piyasada ne var ne yok elimde tutamaya devam ederim. Tabi buradaki önemli hususlardan bir tanesi de yine kırılımın hacimli gelmesi haftalık bazda. Evet, Bitcoin için genel durum bu. 70.000'de üzerine geldik tekrardan. Yayını açarken <laughs> 69.000 68.000 küsürden açtım herhalde, girişi yapıyordum. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Bir aç kapatana kadar muhtemelen 71'e gideriz herhalde bu hızla. Nasip. Devam edelim.
Bitcoin dominansında ekstrem bahsedeceğimiz bir şey yok. Dow Jones tarafına baktığımız zaman herhangi bir sıkıntı bu aşamada şu an için görmüyorum. Burada bence destek olması gereken seviye 38.500, 38.500'ü korumamız lazım. Dolar endeksinde henüz bir yükseliş eğilimi yok bu aşamada. Alçalan dip ve tepelerle devam ediyor. Tam red yememiz gereken bir alandayız. Bu alandan artık geri dönmesi lazım dolar endeksinde. Ethereum tarafında bir gevşeme hareketi destek noktasından döndü. 3600 bandı güzel bir destek oluşturdu. Şu an için Ethereum tarafında da böyle ciddi bir problem görünmüyor arkadaşlar. Bu da altcoin'ler için pozitif bir veri. Altın tarafı şu anda bir süre akümüle süreci geçirebilir. Şöyle birkaç gün daha bu alanda takılıp üst bant alana, bir üst bant alana doğru taşınmasını bekleyebiliriz. O da şöyle 2250'lerin üzeri olacak bizler için. Devam edelim. Nasdaq tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Doğalgaz tarafında baktığımız zaman satış devam ediyor. Bu alanda 1.60 bandı güzel değerlendirme alanı. Quantfury'den arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Doğalgazda vadesi ne kadar kalmış doğalgazında bir bakayım söyleyeyim size. Vademizde ne kadar kalmış? 6 günlük bir süre kalmış arkadaşlar. Yani önümüzdeki hafta kapanacak. Buna dikkat ederseniz iyi olur. Vade süresinde bütün işlemler otomatikman kapatılıyor. Tekrardan yeni işlem, yeni kontrat açıldığında fiyata dikkat edin. Çok yüksekse arkadaşlar, yani arada bir 20 sent 25 centlik fark varsa almayın. 10 sentin altında çok da ciddi bir sakınca görmüyorum almakta. Gümüş tarafında pozitiflik devam ediyor. Altın tarafı güvenle durduğu sürece, altın tarafında bu yatay hareketlik ve yükseliş devam ettiği sürece gümüş tarafında da bu 27-28 bandı görünecektir kısa vadede. Total market cap'lerde herhangi bir sıkıntı var mı dersek yine burada da herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Total 2'de herhangi bir sıkıntı var mı dersek burada da herhangi bir sıkıntı görünmüyor. USDT dominansında ekstrem bir hareketlilik yok şu an için. Net şekilde düşüş eğiliminde devam ediyor. Dolar TL tarafı yükselişini koruyor. Petrol tarafı 80 bandının üzerine tutunacak gibi, burası pozitif 94 dolar potansiyel hedef konumunda. BIST tarafı gevşemeye devam ediyor. Özellikle 8500 bandı burada alım fırsatı 8800'de şu anda alım noktasına yaklaştık diyebiliriz. Burası gelirse özellikle BIST tarafında yatırım yapmak isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Evet, onun dışında çok da ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Açıklama kısmında Quantfury linki var. Açıklama kısmından Quantfury'e kayıt olurken arkadaşlar kriptoloji davet kodunu kullanırsanız da 250 dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi işlemlerde işlem ücreti, fonlama ücreti ve komisyon ücreti ödemiyorsunuz. Özellikle sürekli işlem yapan arkadaşlar ve bir işlemi açtığında uzun süre, özellikle kaldıraçlı bir işlem açtığınızda uzun süre açık tutanlar cidden çok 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 faydasını görecektir. Ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.